Vay arkadaş, kadın az solist ya. Vallahi az solist. Hadi! Seray! Of! Bak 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 bak, gelişe bak. Yaylana yaylana geliyor bak.
Patladınız, patladınız.
Bu ne ya? Oha!
Ay çüş! 4 kişiyiz abi. Ne yapacağız yani bu kadar bavulu? Neremize? Bu arabanın neresine koyacağız abi? Uçak mı bu?
Ay evet ya. Kız neresine soksun arabasının o kadar valizi?
Bir gece için 3 bavul nedir abi?
Seray söylerdir.
Aman, aman, aman. Amma abarttınız, amma abarttınız siz de bunları. Ben zaten böyle yapacağınızı biliyordum. O yüzden azalttım.
Bu azalmış hali mi?
Evet.
Abi bari birini bırak. Alamayız bunların hepsini arabaya.
Hayır, hangisini bırakayım?
Bu?
Olur mu? Onda kar kıyafetlerim var, kar botlarım, montlarım falan. Onlar pofidik pofidik olduğu için bayağı yer kaldı. Hacimli o yüzden yani o şey. Mümkün değil. Gece kostümüm onun içinde. Sabah giyeceklerim, kahvaltıda giyeceklerim, kahvaltı sonrası yolda giyeceklerim. Ne yapayım? Bütün gün otelde aynı şeylerimi giyeyim. Seray söyler bütün kıyafetleri hepsi birbirine aynı mı desinler? Oh! Bunda havuz kıyafetleri.
Seray Allah aşkına küçücük bir mayo ne kadar yer kaplayabilir?
Sadece mayo olur mu? Onun bornozu var, sonra sarılma havlusu var, saç havlusu var, terlikleri var. Öyle herkesin sarındığı şeylere ben sarınamam. Olmaz. Makyaj malzemelerim var, gece kremlerim var, gündüz kremlerim var.
Ya içim şişti tamam, içim şişti. Şu an şiştim. Ah!
Acaba arabayı mı değiştirsek? Bak ne güzel oldu. Hiç dırdır ettiğinize değmedi.
Yemin ediyorum hala şoktayım Seray. 2 bavul için yani araba kiraladın. Deli misin nesin abi ya?
Fena mı oldu? Bak rahat rahat gidiyoruz. Çözebildiğimiz şeyleri çözelim. Zaten başımızda bir sürü çözemediğimiz problemimiz var.
Tamam da şu ters gitme işini de bir çözebilseydik. Hadi ben ters gidemiyorum. Size ne oluyor?
Ben hiç gidemiyorum Dilek. Bilmiyor musun beni?
Sanki ben gidebiliyorum.
Ben kendim tersim zaten.
Aa! Kız Fikriye beni Face'ten eklemiş.
Ay o telefon kullanmayı bilmiyor. Ne bilsin Face'i.
Merve yapmıştır ya.
Kesin koca bulmak için. <laughs> Neyse girmiştir o. <laughs> Bizim kart jölede nasıl atlamıştı?
Lütfiye değil mi?
Ha?
Gerçi bir şey söyleyeyim mi size? Kız zaten ben o öte aleme geçtiğimde hepiniz yaşlıydınız, bir bu geçti biliyor musun? Kulaklıklarını takmış çakkıda çakkıda böyle böyle koca arıyordu.
Ay hala öte alem diyor ya Allah'ım. Sadece bayıldın Dilek.
Aa yok lütfen, o nevi şahsına münhasır bir kişilik olduğu için diğer tarafa geçmesine yetti. Bizi de oraya götürene kadar bu muhabbet bitmeyecek.
Ayrıca kadın erken yaşta dul kalmış. Ne istiyorsa yapar abicim, bize ne?
Biz de duluz.
Tamam işte onu diyorum. Biz o yaşa gelene kadar akıl sağlığımız yerinde kalırsa bir göreceğiz bakalım. Kim bilir ne arazlar çıkacak bizde.
Yani o koca bulma meselesini daha önce yapsaydı belki Engin'le benim aramda hiçbir sorun olmayacaktı.
Bence bu fikir kesin Sevda'nın başının altından çıktı. Aklını kullanmış kız.
Sadece aklını kullansa iyi. Her yerini kullanıyor ya. Kadın mutfak robotu gibi. Çok fonksiyonlu.
<laughs> Seni de yerim. Benzetmeni de yerim ulan.
Bir şey söyleyeceğim. Dilek yardım et, çıkaracağım ben.
Kıpırdama kusacağım.
Hiç yok, aklından bile geçirme.
Kusacağım ya.
Aklından bile geçirme. Dur.
Anam.
Çekin kollarımı. Çekin.
Yemin ediyorum onca kilometreyi nasıl gideceğiz abi böyle?
Çekin. Çek. Çek Seray, çek.
Dondu benim ya.
Çek, çok sıcak, çek.
Ay bana ne veriyorsun? Al montunu ya.
Ver, sığdıramadınız mı montumu?
Ay, çok sıkıştık. Tek loba indirin.